Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Onur Resen, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için altmış toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız altmış iki milyon yüz yetmiş altı bin beş yüz kırk sekiz T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda hemen saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz.
Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? on iki. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara on beş. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara kırk. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara yedi. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak isterim. Beşinci şanslı numara on dört ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Ve makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numara on yedi. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için küçükten büyüğe olacak şekilde bir kez daha tekrar etmek istiyorum. yedi, on iki, on dört, on beş, on yedi ve kırk. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu, saat yirmi bir otuzda ise Çılgın Sayısal Loto yine Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınızda gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.